Ama çok güzel kokuyor. Tadı güzeldir eminim. Ya çok tatlı çıktı. Aa, kabuk girdi. Sen bir yumurta. Blend mix. Bir seni düşündüm bir de kendim. Kabartma tuzu ve pudra şekeri. Pardon, şekerli vanilya. Ay, şekeri döktüm. Söylemem ben acılarımı hep içime içime anlatırım. Hepsini eşit dağıtmam lazım. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Fırına atıyoruz. Nazara mı geldik dersin? Nasıl böyle oldu?